Değerli YouTube seyircileri, değerli müzisyen arkadaşlarım, hepinize saygılarımı sunuyorum. Ben piyanist Cafer. Çalıştığım mekanı sizlere tanıtıp, eğer izin verirseniz, dinlerseniz, beni de aranıza alırsanız birkaç tane parça çalıp okumak istiyorum sizlere. Evet, burası benim çalıştığım mekan. Çınar Müzik Hall, Çınar Bar. Değerli müziklerinizden bahre alın, sağ olsun. Şöyle gezdirelim. Evet.
Beni patron olarak tanıtın.
Evet. Evet, burası bizim çalıştığımız gazinomuz, Çınar Müzik Hall. Barmenimiz Ergün Bey. Evet, görüyorsunuz. Barmenimiz Ergün Bey. Evet, şöyle masalarımızı gezelim. Dükkanımız boş. Gündüz çekiyoruz şu anda. Evet. Şu manzarayı da al. Piyanist arkadaşım daha var. Değerli Mustafa kardeşim de bana bugün destek verdiği için teşekkür ediyorum kendisine. Saygılarımı sunuyorum. Evet. Gazinomuzu tanıttık. Şimdi birkaç tane parça okuyalım. Parça çalalım. Desteklerinizi bekliyorum hepinizden. Hazır mıyız? Hepinize saygılarımı sunuyorum bugün. Evet, şöyle damar olsun. Damar operasyonu'ndan Müslüm Baba'dan şöyle bir tane bir damarla başlayalım. 3-4 tane parça okumak istiyorum sizlere. Unuttum artık seni, sildim bütün aşkını. Kaderinin önünde eğme sakın başını. Yanağına dökülen bir damla gözyaş, sen silmesen olur, sen silmesen olur, silen bulur elbet.
Yanağına dökülen bir damla gözyaşı, sen silmezsen olur, sen silmezsen olur, silen bulunur elbet. Yaşayan sevgimizi öldürdün bile bile, tertemiz aşkımız düştü dilden dile. Yaşayan sevgimizi öldürdün bile bile, tertemiz aşkımız düştü dilden dile. Seni çılgınlar gibi seven deli gönlüm, sen girmesen olur, sen girmesen olur, giren bulunur elbet. Ah seni çılgınlar gibi seven deli gönül, sen girmesen olur, sen girmesen olur, giren bulunur elbet.